Şimdi Gavs en büyük velidir. Bütün kutupların kutbu. Evliyanın başı bir tanedir. Gavs bir tane olur. Kutup çok olur. Kutbu medar vardır, kutbul irşad vardır. Gavs eşittir kutbul aktap. Bütün kutupların kutbu tek kişidir, o Gavs'tır. Gavs demek dara düştüğünde medet ya Abdülkadir gel, medet ya İmam Rabbani demek gibi kendilerine Allah'ın tasarruf verdiği, kendilerinden imdad istendiğinde Allah onların ruhaniyetlerini yetiştireceği, dara düşenlerin imdadına yetiştireceği zatlara gavs denir. Gavs zaten Arapça yardım demektir. Yani üçler vardır, yediler, bunlar hakkında hadis-i şerifler vardır. Yani Ruhul Furkan tefsirinde, bizim Efendi Hazretlerimizin tefsirinde, biz de o heyetteyiz. İkinci cildin son, ikinci cilt yani ikinci cüz. İkinci cüzün son sayfasında bazı hadisler geçiyor bu ebdal, kırklar, seçkin veliler, bunlar hakkında biraz hadisler alınmış. Bunda İmam-ı Suyuti Hazretleri El-Havi lil Fetava isimli kitabında bahis açmıştır ki bu üçler, yediler, kırklar yani Arapça tabirle işte ebdal, evtat, nüceba falan bunlar vardır. Hadisten de delilleri vardır işte kimlerdir falan. Nerelerdedir bir de şunlar Mısır, Şam bölgesinde, şunlar Mısır'da, şunlar dünyanın her yerinde falan, şu Mekke'de. Bunların yerlerini falan tarifleri vardır. Ama o kitap Arapçadır. Tercümesi hiç yapıldığını bilmiyorum. Türkçe kitapların bazılarında bulunabilir. Belki İhya'da, İmam Gazali İhya'sında, belki diğer bazı kitaplarda, İmam Şarani'nin kitaplarında, tercümelerinde. Özel bir kitap, şöyle Türkçelerde çok araştırmam yok. Ama bulurlar yani. Bunlar hep teferruatıyla anlatılmıştır.
Allahümme lebbeyk la şerikelek. Buyur Allah'ım, emret Allah'ım, senin hiçbir ortağın yoktur. Buraya geldiklerinde peygamber durun, Allah kahretmesin, devamını söylemeyin diyor.
Sadece bir ortak.
Çırpınıyor. Onlar şunu söylüyorlar. İlla şeriken ve huvelek. Bir ortağım var Allah'ım, o da senin. Ve mâ temlikuhu ve mâ melek. Onun sahibi olduğu her bir şey senin aslında diyorlar.
Ona da yetkiyi sen verdin yani.
Günümüzdekiler de böyle diyorlar. La ilahe illallah demene rağmen illa gavs, illa kutup, illa aktap, illa insanı kamil.
Maalesef.
Pek çok alt kainatın tasarrufuna, kainatın işleyişine müdahale eden alt tanrılar.
Alt şirket ortakları.
Mesela kutup, değirmen taşının etrafında döndüğü mil demek. Allah da güya evrenin dört iklimini, dört bölgesi, dört tane kutup denen böyle alt tanrıya vermiş. Onlar idare ediyor efendim.
Evet.
Yani mesela Sadi Efendi, Osmanlı Şeyhülislam'ı kim buna inanırsa küfrü mucib, katli vacip diye fetva vermiş. Yani ilk mutasavvıflar hiç bunlara yer vermemişler. Bunlar çok çok sonra geçmiş. Her neyse.